Merhaba dostlar. Size basit bir soru sormak istiyorum bugün. Kılıçdaroğlu'nun Jet Fadıl'dan ne farkı var? Jet Fadıl'la Kılıçdaroğlu arasında nasıl bir fark var? Bugün onu size anlatmak istiyorum. Aslında bir fark yok. Şöyle devam edelim. İflas eden bir iş insanına bankalar kredi verir mi sizce? Bırakın bankaları. Böyle birine kardeşi, kız kardeşi, ağabeyi, babası, annesi, herhangi bir akrabası veya bir arkadaşı itibar eder mi? Ticarette beceriksiz olan bir iş insanının ikinci bir şansı olur mu sizce? Diyelim ki oldu. Siz, evet siz babanıza üçüncü bir şans verir misiniz? Üçüncü diyorum bakın. dört, beş, altı, yedi, hatta sekiz. Siyasette bilmem kaçıncı kez iflas eden Kemal Kılıçdaroğlu otuz bir Mart'ta iki bin on dokuzda yani bir kez daha karşımıza dikilecek, ayağa kalkmak için destek isteyecek belli. Bu sefer ne diyecek, hangi yüzde karşımıza çıkacak gerçekten çok merak ediyorum. yüzde yirmi beşin bugüne kadar verdiği krediyi her yeni seçimde çarçur edip yeniden karşımıza çıktı, çıkıyor. H D P'nin kapısına dayanmış şimdi. Eş dost, akrabası, ana babası, kardeşleri veya millet veya Türk insanı veya vatanını seven, milletini seven, bayrağını seven insanlar bu işbirliğine karşı çıkınca da Kemal Bey topu taca atıyor. Ne diyor biliyor musunuz? AK Parti, M H P, Büyük Birlik Partisi bütün seçmenlerle işbirliği yapacağım. AK Parti seçmeni diyor ikidir. C N N Türk'te M H P seçmeni dedi bu sefer. C H P demiyor bakın. Artık C H P'nin seçmenini ağzına almıyor. C H P'yi dolandırdığı gibi şimdi AK Parti ve M H P seçmenini ağına düşürmeye çalışıyor. Şimdi soruyu tekrarlıyorum. Jet Fadıl milleti parasıyla dolandırdı, dolandırıyor. Bir içeride, bir dışarıda. Aradan beş ya da ya da biraz daha fazla zaman geçtikten sonra bir bakıyoruz Jet Fadıl yine dışarıda ve yine fakir fukarayı söğüşlüyor. Kemal Bey'in Jet Fadıl'dan ne farkı var Allah aşkına? Hiçbir farkı kalmamış. Jet Fadıl gibi o da milleti oylarıyla dolandırdı, dolandırıyor. beş yıl boyunca dolandırdığı oyların üzerine yatıyor, keyif çatıyor. Sonra yeniden yine, yine yeniden karşımıza çıkıyor. AK Parti ve M H P seçmeni hem batık, hem dolandırıcı, hem yalancı, kusura bakmasın ama hem de iftiracı olan bu tosunun ağına düşer mi bir kez daha sizce? Ya C H P seçmeni yıllarca parasını, pardon, pardon, oyunu Kemal Kılıçdaroğlu'na kaptıran C H P'liler bir kez daha aynı tuzağa düşecek mi? Bekleyip göreceğiz. İstanbul Havalimanı nihayet açıldı. Hayırlı olsun. Güzel bir günde Cumhuriyetimizin doksan beşinci yılında hem de havalimanının olduğu yerde güzel bir resepsiyonla Ağır misafirlerin de olduğu bir ortamda hem Cumhuriyet Bayramı'nı kutladık hem de bu güzelim havalimanını açtık. Şimdi hatırlayın, havalimanının açılışından önce bir yaygara koparıldı. Hatırlıyorsunuz değil mi? C N N Türk'te İstanbul Havalimanı'ndan söz açılınca Hande Fırat, Abdülkadir Selvi ve Murat Çelik'in karşısında oturan C H P'nin başındaki siyasi dolandırıcı farklı şeyler söylemeye başladı. Takdir etmesi zaten ben beklemiyordum. Ve gördüm ki bu Kemal Kılıçdaroğlu gerçekten çamur atmayı iyi başarıyor. Diyor ki Kemal Bey, Atatürk ismi havaalanına yakışmazdı zaten. Yeni havalimanına eğer Recep Tayyip Erdoğan ismi Atatürk Havalimanı olsun deseydi bunu uygun bulmazdı Kemal Kılıçdaroğlu. Ve fakat bunlar ya milletin salak zannediyor ya da bizim zekamızla oynuyorlar. Arkadaş, aylar önce yaygaraya başlamıştınız. Atatürk'ün ismini silmeye çalışıyorlar diye yaygara yapıyordunuz. İstanbul Havalimanı'nın adı Atatürk olsun diye Twitter'da, Facebook'ta, her mecrada kampanya başlatmıştınız hani. Tayyip Erdoğan sizi ters köşe yapınca çark etmeye başlıyorsunuz. C H P'nin başındaki siyasi dolandırıcı da çarkın başını çekenlerden birisi. Şimdi bir soru daha. İstanbul Havalimanı'nın adı Sultan Abdülhamit olsaydı Kemal Kılıçdaroğlu yine aynı şeyleri söyleyecek miydi? Ben zannetmiyorum ama soruyu sormuş olayım. Bir soru da Meral Akşener'le ilgili. Kendisine bu kötülüğü kim yapıyor? İyi Parti lideri Meral Akşener her geçen gün biraz daha şahinleşiyor. Ümit Hoca'nın kelime sihirbazlığı Meral Hanım'ı her geçen gün biraz daha kendinden uzaklaştırıyor daha doğrusu. Ben iddia ediyorum, Meral Akşener önüne konulan o metinleri dikkatlice okumuyor. Hem de kendisine yapılan uyarılara rağmen okumuyor. Dilinin bozulması, politikasının çirkefleşmesi bu yüzden. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın tek bayrak, tek devlet, tek millet, tek vatan sözlerinin üzerinden yırtınırcasına bağırıyor Meral Hanım. Tek Türk bayrağı, tek Türk devleti, tek Türk milleti, tek Türk vatanı. Ama nasıl bağırıyor biliyor musunuz? O içerideki kalabalık kendisini alkışladıkça Meral Hanım daha da şahlanıyor. Tek Türk milleti. Aslında konuşurken hani prompterda akan yazıyla ağzından çıkan o ifadeler birbirini tutmuyor. Rol yapıyor. Sanki farklı bir şeyler söylüyor. Yani kendinden uzak dedik ya. Tayyip Erdoğan'ın farklı bir şey söylemediğini aslında o da biliyor. Ama ekmek yemek istiyor. Tıpkı C H P'nin başındaki siyasi dolandırıcı gibi o da Tayyip Erdoğan'dan ekmek yemek istiyor. Peki bu ekmeği yer mi Meral Akşener? Ben zannetmiyorum. Sevgili dostlar, aslı varken sahtesi hiçbir işe yaramaz sözünü Bugünlerde çok net bir şekilde doğrulayan bir lider var. O liderin adı Meral Akşener. Şimdi doğruya doğru, eğriye eğri. M H P lideri Devlet Bahçeli kızmak, hatta bağırmak yakışıyor. Her bağırdığında, her elini kaldırdığında M H P'nin grup toplantısındaki herkesi şahlandırıyor. Meral Akşener son zamanlarda Bahçeli'ye özeniyor, farkında mısınız? Kim akıl verdiyse ya da kim ikna ettiyse o da Bahçeli gibi olmaya çalışıyor. Bağırıyor, kürsüye vuruyor falan. Yakışmıyor. Vallahi de billahi de yakışmıyor. Asıl varken sahtesi olmuyor ve çok feci bir şekilde sırıtıyor. Birilerinin bunu Meral Hanım'a anlatması lazım. Meral Hanım'ı bu yoldan vazgeçirmesi lazım.